Işık hayatın akıp gidişinde sayısız duygu, düşünce yazar. Gözümüzün önünde geçip giderler. Fotoğrafsa zamanın ölçülemeyecek kadar kısa anlarında bunlardan yine sayısız kadarını yakalar. Ben gördüklerimi kaleme alıyor, söylüyorum. Tercümeyi doğru buluyorsanız, sizlerin duygu ve düşünce haznenizi kıpırdatıyorsa ne mutlu. Ne önlük, ne koruma giysisi ve koruma gözlüğü, ne de eldiven var. Ne kablolar, ne aletler ve ne de nefes destek cihazı bulunuyor. Ama bu bir Covid-19 anı. Victoria Mahniç, Ukrayna'nın uzak bir köşesinde 3 köyden sorumlu bir hekim. Bu fotoğrafın çekildiği gün o köye saman taşıyan bir at arabasıyla gitmişti. Doktor Mahniç, İlsti köyünde Covid-19'a yakalandığını düşündüğü hastasının başında not alıyor. 2000'den fazla hastası var. Ne kadarının Covid-19 olduğunu ayırt edecek modern imkanları yok. Buna karşılık görmüş geçirmiş mahcup zamanın kalın kalın loşluklar ve karartılarla boyun büktüğü odada, pencereden değil ama nereden geldiğini saklayan bir ışığın genç hekimi takdirle okşaması var. Hikayesini öğrenince sizin bakışlarınızdan geliyordur o ışık, kim bilir. Myanmarlı Rohingya Müslümanları nüfusun kendileri dışındaki kesimlerinin cuntayla birlikte eziyetine, hatta kıyımına maruz kalmışlardı. Myanmar'dan topluca göç etmiş, Bangladeş'e savrulmuşlardı. Söylemesem olmaz. Cuntaya karşı direnişiyle Nobel Barış Ödülü alan şimdinin başbakanımsı siyasetçisi Aung San Suu Kyi olanlara gıkını çıkarmamıştı. Rohingya Müslümanları yıllardır Bangladeş'te berbat koşullar içindeki kamplarda perperişandı. Nihayet Bangladeş hükümeti 8 yıldan sonra ülkedeki sağcı kesimlerin tepkilerine rağmen bu insanları o kopuk adadan Bangladeşlilerin arasına almaya karar verdi. 1800 kişiden oluşan ilk grup anakaraya ayak basıyor.
An öyle bildik bir fotoğraf değil ama. Termal kamera gibi umutları gören bir kamerayla çekilmiş. Rengarenk umutlar gemiden limana akıyor. Romanya'da hükümet Covid-19'un yayılmasını engellemek için koyduğu sokağa çıkma kısıtlamasını denetlemek amacıyla polisin yanı sıra ordu birliklerini de göreve çağırmıştı. Başkent Bükreş'teki bu evsizse yoksunluğuna yaslanmış, uykuya dalıp gitmişti. Hayatın bilinmez görünmez kalemi kara mizah karikatürünü de çizmişti. Rüya balonunu ve düşünmeyi simgeleyen kademeli olarak büyüyen yuvarlakları yerleştirmeyi ise bize bırakmıştı. Evsizin oraya sığınmasının tek sebebi olan binanın havalandırma mazgallarından yayılan sıcak havayı afişten tek kırık gerçeklik olarak da cımbızlamıştı. Uganda'da 14 Ocak'ta başkanlık ve parlamento seçimleri yapıldı. Reuters'dan Baz Ratner, başkent Kampala yakınlarındaki bir oy verme merkezi önünde bu kareyi yakaladı. Şimdi lamı cimi yok. Horozun bu afra tafra yürüyüşü düpedüz öyleydi. Hayatının büyük bir bölümünü haremindeki tavuklara müsallat olan rakiplerini kollamakla geçiren horoz, bu kez durumdan vazife çıkarmış, kümesi bırakıp oy kullanma kuyruğunda asayiş berkemal mi denetlemeye gitmişti. Horozun üstüne bir de bu karşıma çıkınca kısmet nasip deyip makakları da aldım zamanın ışığına. Malezya'nın yüksek kesimlerindeki eğlence merkezi Genting Sempah, beşeriyete karışık fütursuz makaklarıyla da tanınıyor. Caddelerde, sokaklarda bugünlerde korona maskesi bolluğu olunca kaçınılmaz olarak bu kareler oluşuyor. Ve arkadaşların iri olanı bakışlarıyla ya sanki nasıl şey yapıyordunuz bunu diye soruyor ya da sanki soruyla kınıyor. Kullandıktan sonra ne yapıyorduk bunu? Aslında yemek için topluyorlar atılmış maskeleri. Ama çiğne çiğne maskeler gıvışıyor, yutulmuyor. O zaman bakışlar şunu ifade ediyor. Bu ne bu? Şeyime mi şey edeceğim bunu?
Belçika'da Halle kentindeki Hallebros ormanında güneş doğarken topraktan sessiz mavi sevinç çığlıkları yükseliyor. Halı gibi bu kadar çok olmasalardı zor görürdünüz bu sabırsızlığı.